Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Patron. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte P K X D'de bugün yeni gelen şeye bakmaya çalışacağız. Şimdi ne gelmişti arkadaşlar? Yine ahanda bu kadın bindi araba gelmişti. Bunu almaya çalışacağız. Bir de yine sırf kıyafet falan gelmiş. Kıyafet almayacağım. Paralıymış. Burada yeni gelen spoiler'a bakacağız. El sallıyorum benim manyak gibi. Yazık ya. Pet bak. Pet sadık dostu ne yapıyorsun? Seni bu admin peti mi? Bir durdur sen de bakacağım. Aa, gidiyoruz. O, o yıldız uçtu. Hmm. Aa, girdik içeriye. Neyse. Sesim böyle yankırı mankırı falan kötü falan sesim kötü falan geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar, birazcık halsizim. Halsizlikle alakası yoktur da neyse. <laughs> Halsizlikle alakası yok. Şu an şu an öksürüyorum. Hafif üşüyorum. Bir de halsizim. Düşünün yani o halsizlikten kaynaklı iyiyimdir. Allah'ım. Abi benden uzun abim, abla, abi abla var. Ab- <laughs> Niye bir daha gidiyoruz ya? Paramız da yetersiz anda gain'i alacağız. Normalde hayal üç tane almak da güncelleme yarın mı falan, yarın akşam, bu akşam giriyor, yarın akşam giriyor ne? Açabilemedim. Pet saattir da kabul etmedim. Kabul etseydim kalırsa. Çok düştük. E gelmedi. Bir daha mı girsem? Yok hayır. Şu D B'yi alayım da. Bu ne ki? Ha, arkasında bu çantası varmış, anlamadım bir anda. Ben niye buraya girdim ki? Hmm. Hakikaten ben buraya niye girdim ya? Neyse sonra bakacaktık. Alır... Hep ben unutuyorum arkadaşlar. Alır, alırım diye soracak mı diye. Hep bunu bekliyorum. Neyse gidelim bakalım arabada da. İnimon. İnimon yanaktan. İnimon yanaktan. Bakalım. İyi pet var. Bunda pet var. Bakayım. Bu şey peti değil miydi ya admin'in? Neydi bunun adı? Pegasus muydu? Pegasus yolları iyi yolculuklar diler. Fiyu. Bu şey at, şey neydi? Ee, eski Roma'da falan koşturuyorlardı ya böyle filmlerde falan görüyorum ben arkadaşlar, ne yapayım? İşte aa güzel yapmış. Ay aslında ay şeyini de alabiliyorum. Ya ben üçüncüsünü çekmek istiyorum. Vazgeçtim ya. Şu kulak P K X'e aşırı koleksiyonun videosunu çekmek istiyorum ya. Ben bunları da almak istiyorum. Yardım edin. Elmas almayayım, paradis alayım. Sormadan alıyor ya, sormadan. Hangi ben bunu alacağım? Belki almak istemiyorum. Belki.
Belki almak istemiyorum. Belki, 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 belki. Belkiler, belkiler kovalasın seni ha. E. E. İyi. Aman diğer malzemeler. <laughs> Bu kalırsa haber verin de bunu alacağım. kırk beş elması kalır artık, kalırsa artık. <laughs> Başka ne alacağız? Tamam yani maalesef yapacak bir şey yok. Bu ne kadar? Ya ben ki Da, bu, başka yok değil mi bakayım? Başka? Niye bundan iki tane ayrı ayrı satıyorsunuz be? Bu petleri veriyor bu. Bu paket. Bu pakette sadece bunları veriyor. E uzaklaş. Elini oradan çek, tamam. <laughs> Bu ne üç mobil aldım diye. Sağ valla. Vay iki elmas verdi, teşekkürler. Zararımı kim ödeyecek acaba? Tabii ki de ben. Ha tamam. <laughs> Ne oldu da? Az önce bir şey oldu, dur. Ha, bak yasanmış, dur. Pembeler. Bu yeni gelen şey miydi la? Koy. Şunu da koy. Şunu da şöyle yap. Onu da tamamdır. Okey. Okey. He. Bu neymiş? Yahu. Olympus'ta seni bekler koçum. Hadi yürü git. Şey bir tane güncelleme vardı. Neydi o güncellemenin ismi? Ee, o güncelleme girmiştim ben bu arada, hatırlıyorum arkadaşlar. Ama hiç oynamadım. P K X'de Dropbox açıldığı zamanlarda. <laughs> Yaptığım şey görseniz. İki ayaklı. Bağırtasın. Bu ne bu kadar? Bizim hörgüce benziyor bu. Aa. <laughs> Tası bak. Dede tası. Videonun konusunu buldum. Zararla pet takası. Ürün ala zararla pet takası buldum ben. Beni attı ya. Küstüm ben ona. Üşüyorum ya nedense. Tüh. Spoiler gösterirdim de spoiler'ın şeylerine nereden baktıklarını bilmiyorum arkadaşlar. Hadi diyeceksiniz abi kreatöre bakabiliyor da kreatör olmayanlar da gösteriyor da. Neden bunun ağlama yavrum. İnşallah şunu alabileceğim. Bak şuradaki pet birisinin yanındaydı da kimin yanındaydı bilmiyorum. Uy oy. Oy oy. Oy ben de pet çıkartayım o zaman.
Bir tane çamurcuyla dolaşalım. İki seviye kartı dönüştürdüyse çamurcu değildir ga. Ama dur, ben çamurcu hiç almadım ki. Neyse bir seviyeliklerini vereyim. Takasla çamurcukçu olmasını isteyemem. Niye oturuyorsunuz siz ya? Ben pet takas yapmayacağım. Dur, ne kafasındayım ben bugün? Ben bugün ne için açtım ben videoyu ya? Neyse. Bakayım, az kalmış. <laughs> Az kalmış sonuçta. Bugün seçeceğimiz pet. Hmm, yakında seçeceğim peti göstereyim. Herkesin de bulişi var ya. <laughs> Buli partisi. Abi benim bulim daha bebek, sizin buliler <laughs> büyük bir bir tane versenize. Abi buli. Abi azıcık daha buli. Forget, buli, buli, kalp. Pembe buli var. Ha, bunda da yeşil şey var. Mavi buli, sarı buli, renkli buli. Buli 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 buli. Buli buli. Bakayım birleştirecek pet pet var mı ki? Hipopotam var ya. Olur da Joker petim çıkarsa artık hipopotamları birleştiririm. Onun da hip, hipo değildi neyse. Bakayım çıkmış mı? Çıkmamış. Ha çıkmış, dur lan Joker petim. Aa, o zaman bunu geçtireyim. <laughs> Video fikri çıktı ya. Zararımı da o zaman hadi korumuş olurum. Hadi let's go. Go to the school. Gidiyorum ben, gidiyorum. Ne hayır be? Hayırdır sen kardeş? Haz, dur lan. Efsaneli bir pert hayvan istiyorum. Aa bak, bu Sadık dost efsane. <coughs> Bak özel. Özelse özel, bana ne? Ay bu çok sevimli pet. Arkadaşlar güncelleme de şey geliyor galiba. Şu ayıcıklar gelmişti ya, o güncelleme tekrar geliyor ve bir de bir de şeyi şu vardı ya hani polis değil iş, iş güncellemesi geriden geliyormuş galiba arkadaşlar. Bu iki güncellemeyi birleştirince böyle bir tarafta şey güncellemesi, ayıcık güncellemesi, diğer tarafta da şey güncellemesi. Bunları birleştirin. Ne oldu ben de bilmiyorum. Şey gibi oldu, bir tane şarkı vardı ya. I am Apple Pens, Peter, Peter Pan falan filan. Bu bir elma, bu da kalem, birleştir. Kalemle elma falan diyordu. İyi, ben burada çok konuştum. Ben bu Minotaur'a tekme atmıştım, bir daha atacağım. Bir daha atacağım, görecek oy. Aha zombi. Zombi kardeş, bili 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 bili. Hmm, ben almıştım da kullanmıyorum. <laughs> Ben <laughs> kıyafeti kullanmıyorum arkadaşlar.
Korkuyorum arkadaşlar. O da korkmaya başladı. E daha ilk elden yoruldum ya. Sadık dost. Biliyor musun? Aşmitça Ece. Ece ne yapacağız? Meteor ne yapacağız? Meteor T V. Televizyon musun sen kardeşim? Ama güzelmiş şapkan. Bana versene. beş T L'ye alırım, bana ver. Hadi bana ver. Bak petin de güzelmiş. Onu ver, onu beş T L'ye ver. Ben sana, sana şunu veririm. Oha robot varmış. Vazgeçtim. beş T L sen bana bunu ver. beş T L sen bana bunu ver. Kız duyuyor musun sesimi? beş T L sen bunu bana ver. Ha, duymuyor ya. Gidiyorum ben. Vermesen verme. Bende var. Aa Özgü. Özgü var. Özgü T V, T V, T V. Ben niye buraya girdim ki Allah aşkına? Ben eve gidiyordum. De haydi. Pet gidiyor. De haydi. Tamam ya, susadım. Ezdim birisini. Diye ezdim. Burada diye ezdim. Burada da diye ezdim. Burada da diye ezemedim çünkü hiç kimse yoktu. Bu arada ne yapmayı çok sevendir. Vaçı. Vaçı. Diye bunu yapmayı her zaman sevmişimdir. De kaldı böyle. Neyse de ben devam ediyorum. İşte arkadaşlar su mu olsun, su mu olsun. Açık mı olsun, koyu mu olsun. Ne kadar açık olur da koyu da mı olsa ki, açık da mı olsa. Ben bilemedim. Su da güzelime gitti de onun elması diyor. Onun elması veremeyecek kadar şey değilim ben ya. Şunlar yeni diyor bak, şunlar güzelmiş mi? E, bunlar daha çok böyle başka günlermiş gibi. Baş böyle. Ya şunların ikisi arasında kaldım. Abi bu güzelmiş arkadaşlar. Bu olur mu ki? Hadi size soru. Bu saçlardan hangisi güzel olur? Bakalım. Su, su. Yani bu güzel değil. Mesela. Ha benim petimi şey koymuştum. Oraya doğru gidelim de. Hop. Merak etme sen önemsedim. Yarınki videoyu buldum arkadaşlar. Mesela. Şöyle bir gidelim. Pet olduysa gidelim. Pet olmadıysa koyarım. Beşmiş. Bitti, alırım varım. Yine gitti. Şeye gidelim. Hipopotamı da geliştirelim. Hipopot. Hip. Eğer çıkarsa bir tane daha şuracık daha alırım. Şöyle düşerim, giderim, küserim, böyle böyle kalırız. Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. Gidelim bakalım bari. Petimizi geliştirelim. Bundan sonra devam ki.
Bu da tavşan, bunu da almıyor mu? Yok hayır, sadece aynı sadık dostmuş. İlerle. Yüzde yüz ihtimal hipopotam tavşanı çıkart. Üç tane dost ister misin? Evet. Ve fişu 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 fişu. Hebeli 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 şıp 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 şap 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 lü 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 hebeli hebeli hüp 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 şıp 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 ve aynı tavşan çıkar. Hipohopam tavşanı. Kafasından mı çıkıyor yoksa şey mi? Yok olmadı ya. Şöyle yapalım. Kolundaymış. Böyle şişmanladı birazcık. Şişman mısın sen? Evet şişmansın. Azıcık kilo yapma lazım. Hep kilo alıyorsunuz ya. Hepiniz aynısınız. Bütün petler aynı. Ya ne yapıyorsun? Yani kendisiyle birlikte atladım. Neyse videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, benden buraya kadar olsun. Eğer bu tarz videonun devamı gelmişsiniz istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay diyoruz. Bay bay. Bay bay.